30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 98. yılı Büyükşehir Belediyesi tarafından belediye araçlarıyla kent merkezinde düzenlenen Fener Alayı ve konvoy geçişiyle kutlandı. Çok sayıda Eskişehirli de Zafer Alayı'nı balkonlarında, caddelerde, pencerelerde, bulvarlarda bayraklarıyla karşıladı. Ses ve ışık sisteminin yanı sıra Bando SS de Zafer Alayı'na renk kattı. Zafer Alayı Şehit Yüzbaşı Güngör Caddesi, Yunus Emre Caddesi, Hasan Polatkan Caddesi, Zübeyde Hanım Caddesi, İstasyon Caddesi, Atatürk Caddesi, Atatürk Bulvarı ve Gençlik Bulvarı'ndan geçerek binlerce kişiye ulaştı. Trafik yoğunluğu sebebiyle vatandaşlar alternatif yolları tercih etti.